Gel ama arama bak meşgulüm diyorum sana.
Merhaba değerli izleyicilerimiz.
Gel gel. Tek gelişinden.
Ramazan'ın son günleri yaklaşırken Kadir Gecemizi de yarın inşallah kavuşacağız. Bu vesileyle kahramanlarımız, iş adamlarımız, gönül adamlarımız, burada hayırsever iş adamları, yardımsever insanlar adına e, görevli arkadaşımızdan röportaj yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Merhaba, iyi günler efendim.
İyi günler.
Kendinizi tanıtabilir misiniz efendim?
Ben Ahmet Kut, Antakyalıyım. yirmi yıldan beri e, Antep'teyim. Emekliyim. İşte böyle gönüllü olarak e, bu işe dokuz seneden beri kendimizi vakfettik. Yani şükürler olsun Rabbimize.
Buradaki e, her yıl yapmış olduğunuz bu yardımları Ramazan ayına e, ender yani yapıyorsunuz.
Ramazan ayında, Ramazan haricinde yani evleri dolaşıp tespit edip, ihtiyaç sahibi aileleri tespit edip yardımlarımızı öyle yapıyoruz. Genelde ihtiyaç zengin e, vardiyetli insanlardan alıp fakir insanlara veriyoruz. Bunu Ramazan haricinde de yapıyoruz ama genelde yoğunlukta Ramazan'da oluyor yardımlarımız yani. Ramazan'da ortalama aile şeyimizden beş yüz altı yüzü buluyor yani yaptığımız yardımlar yani.
Bu yıl korona ile ilgili herhalde e, bir değişiklik oldu. Muhtemelen koronanın etkisiyle de
Evet. Tabii önce tabii biz de şeyde yapıyorduk yani böyle daha kapalı yerde şey yapıyorduk. Böyle korona meselesinden dolayı işte böyle gördüğünüz gibi parka çağırıyoruz. Aralara mesafe koyuyoruz. Sosyal mesafeyi koruyarak böyle yardımlarımızı, hayır sahiplerine gelen yardımları yapmaya çalışıyoruz. Gayret ediyoruz yani inşallah.
e, pekala e, koronanın etkisiyle e, işsiz kalan insanlarımızın sayısı da
Ya şimdi korona kimi etkilemedi ki? Büyük devletleri böyle etkiledi. Değil fakir ihtiyaç sahibi insanları etkilemesin. Tabii şimdi biz normalde dul yetim fakirlere yardım yapıyorduk. Tabii bu sene e, evli adam çalışıyor, evinin kirasını veremiyor, elektriğini suyunu yatıramıyor. E, Türklere de <clears throat> Suriyeli Türk fark etmez. Yeter ki ihtiyaç sahibi olsun. E, bu koronadan dolayı işsiz kalan çok e, ihtiyaç sahipleri oldu. Biz onlara da yardımlarımızı yapıyoruz. E, gerçekten de çok perişan durumda olan insanlar var yani. Evlerine gidip test kendiler bizi buluyorlar.
onları nasıl buluyorsunuz efendim?
E, muhtarlarla biz irtibatlı haldeyiz. Muhtar, muhtar diyor benim aile, mahallemde e, birkaç aile var fakir. Onları tespit ediyoruz. Evlerine gidip tabii inceleme yapıyoruz.
Yerinde inceleme yapıyorsunuz.
Ve evi kirasa, asgari ücretten çalışıyor, iki üç aydan beri boştaysa e, bizim Türk vatandaşlarımıza da ihmal etmiyoruz yani. E, genelde tabii <clears throat> kira sahibi olacak, asgari ücretten çalışacak veyahut da dul yetim olacak yani.
E, kışın e, muhtemelen e, soba yardımları, e, kışlık e, yiyecek yardımları da yapıldığınızı söyleniyor.
Evet. Ya şimdi hayır işlerinde e, zaman veya mekan öne, şey önemli değil. Yeter ki imkanlar elde olsun. Kış, yaz hiç fark etmiyor. Kışın da soba dağıtımız veya kömür dağıtımız oluyor yani. Genelde soba dağıtımız oluyor yani. Kömürümüzü Allah razı olsun.
Okullarda okullarda da e, muhtemelen öğrencileri giyindirme durumlarınız oldu.
Evet, o, o, okullarda da Allah razı olsun müdürlere gidiyoruz, öğretmenlerle. Fakir, e, ihtiyaç sahibi çocuk, fakir aile çocuklarını tespit edip bana bildiriyorlar. Onları işte mont, ceket, ayakkabı gibi ihtiyaçlarını da veriyoruz yani elhamdülillah. Allah razı olsun hayır sahiplerinden. Biz e, aracıyız, biz vesileyiz. Biz e, zenginle fakir arasında köprüyüz.
Evet. Rabbim bu vesile olanlara da, aracı olanlara da, yardım edenlere de inşallah yeri yerince yerini doldursun.
Amin, amin, amin. Bizim bizim e, Türk devletinin, Türk insanı gerçekten de cömerttir, fedakardır. Yeter ki gideceği yeri bilsin yardımın. E, yani cömerttir. Paylaşmayı seven bir insanlarız biz Türk milleti olarak yani.
Pekala vali, valilikten, e, bir, e, vali beyden bir talebiniz var mı? Yetkililerden bir talebiniz var mı?
Vallahi yetkililerden talebimiz şöyle, bize biraz e, bu sokağa çıkma şeyine izin verseler, elimizdeki olan bu yardımları, nakit yardımları, kart yardımlarını e, ev ev dolaştırır veririz.
Sizi zorlaştıran bir durumlarda
Bize tek valilikten izin istiyoruz yani bu yani. Şimdi dört gün sokağa çıkmayacağız e, veya sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde evde hapiste kalıyoruz yani. Yardımlarımızı yapamıyoruz. E, ihtiyaç sahibi.
fitre zekatın bayramdan önce dağıtılması e, önemli olduğu için siz bu yönden yani kendin, e, kendiniz yani Valilik Bey kanalından izin verilirse
Tabii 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 onlar önemli. Evet. Evet. İzin verilirse evlere dolaşıp zaten onlar da evlerinde olurlar büyük nispet ihtiyaç sahipleri. Adreslere teslim nakit veya kart yardımlarımızı yaparız yani.
devam edeceksiniz.
Evet. Tamam.
Biz çok çok teşekkür ederiz. E, bu güzel e, paylaşımları bizden beraber olduğunuz için.
Bir şey değil, Allah razı olsun. Amin. Amin. Amin cümlemize.
Allah tekrar yardım yapan, yapacak olan, aracı olanlardan da, yardımcı olanlardan da Allah razı olsun diyoruz.
Amin.
Sonsuz teşekkür ediyoruz.
Acımayın olsun. Allah razı olsun. Hadi selamun aleyküm.